Değerli dinleyenler merhaba. altı Şubat depremlerinin ikinci yılında Antakya'dayız. Konuğumuz Ebru Atilla. Hoş geldin demek istiyorum Ebru Atilla'ya ve e, biraz Ebru Atilla'yı tanıyalım.
Teşekkürler. Merhaba, ben İzmir'de feminist bir tiyatrocuyum. Kadın savunma gönüllüsü olarak Hatay'a geldim. on bir Şubat'tan beri burada faaliyetler yürütüyorum. Aslında ilk önce temel ihtiyaç maddeleri getirmek üzere, buradaki çocuklara oyuncak, kitap getirmek üzere gelmiştim ama Hatay'daki insanların asıl ihtiyacının geçirdikleri travmadan dolayı iyileşme, şifalanma, dayanışma kültürünü anlama, buna ihtiyaçları olduğunu gördüm ve bu şekilde onlarla tiyatro yapmaya başladım. kırkıncı günde ilk kez Tanteroza oynayarak sahnede bir köy meydanında Yeşilpınarlı, Bahçeköylü, Karaçaylı kadınlarla oynadığımız tiyatroyla böyle bir artık küçük ekip olduk ve iki yıldır buraya gelmeyi sürdürüyorum.
Yani ilk anlarda o hengame içerisinde, o acının içerisinde ihtiyaçları gidermek bir yana, bir de burada sanatı başlattınız, tiyatroyu, öyle mi?
Evet, çünkü öyle bir şeydi ki yüzyılın afeti bence ve çok yalnızdı insanlar, benim gözlemim. Kendilerini ifade etmek için ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Ben de bu yolu biliyordum. Onlara da bunu söyledim. Hepinizin hissettiklerini paylaşmak ancak bu acıyı, ancak bu yaraları azaltabilir. Kesinlikle gitmeyecek ama belki bu süreçte, bu yolculukta hepiniz yeni yeni yollar keşfedeceksiniz. Yani yerle bir olmuş bir Antakya, biz bunu yeniden daha adil, daha eşit nasıl inşa ederiz? Onun yoluna bakacağız. Ve tabii çok umutsuzdular ama her bir yaptığımız oyunla, her bir çektiğimiz filmle, her bir gösterimizle, atölyelerimizle zaten o kadar çoğaldık ki beş kişi, <laughs> beş kadınla başladığımız yolculukta şu an kırk çekirdek ekip kadınız yani.
Burada.
Evet, burada.
Harika. Tam burada bir soru sormak istiyorum. Hem kendi buradaki çalışmalarınızla ilgili hem de takip edebildiğiniz kadarıyla. Bütün bunlar böyle içinde olanlara iyi gelen tabii bir şey bu dayanışma ruhu. Sizin gözlemlerinizle Antakyalılara, yerel halka bu çalışmalar nasıl etkileri var?
Yani ben yaptığımız çalışmaları burada e, anlatmaya kalksam sabaha kadar sürer ve çok özet bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen.
Ben buraya gelirken kendi araba garajımı boşaltıp yardım topladım ve örgütlü bir şekilde geldim. Açık Depo Gönüllüleri İnisiyatifi.
E, ve biz daha altıncı ayımıza geldiğimizde burada yaptığımız herhangi bir etkinlik, herhangi bir atölyede e, Hatay'ı aradığımızda geliyoruz dediğimizde, e, insanlar nereye geliyorsunuz dediğinde buradaki insanlar Hatay Açık Depo gönüllülerine geliyorlar dedi. İşte ben İzmir Açık Depo gönüllüsü olarak kurduğumuz inisiyatifin kendiliğinden burada dayanıştığımız kadınların kendi başına inisiyatif olduğunu görünce anladım, iyi geliyoruz ve neler oldu? Çok basit, bizimle tiyatro çalışan kadınlardan burada çocuk tiyatrosu kuranlar oldu. Aldığı drama eğitimlerini paylaşmak için e, çok ulaşılamayan Reyhanlı, Narlıca gibi yerlerde okullara gidip çocuklarla drama çalışan kadınlarımız oldu.
Harika.
E, gerçekten sanatla uğraşıyor fakat vazgeçmiş, o travmanın etkisiyle bir daha sanat üretmek istemeyen, İzmir'e, İstanbul'a gelip üniversitesini bitirmek istemeyen o kadınları, genç kızları yolculuklarında eşlik ederek diplomalarını aldık, Erasmus'larını kazandırdık. Yani ben onlardan talep geldiği için hala buradayım. İki sene sonra ben neden buradayım? Çünkü burada bir talep var. Film çekelim, kısa film çekelim dediler. Gidemiyoruz Samsun'a, Trabzon'a, Van'a ama oradaki kadınlar bizim yaptıklarımızı duysun Ebru dediler. Onun üzerine ben bugün film çekmeye, ayrıca sokak hayvanlarına bir yıldır e, dernekler artık mama göndermiyor, kısırlaştırma kampanyası yok, burada barınak yok bir kere. Ve buradaki e, on üç kadın gönüllü, sokak hayvanları e, üzerine gönüllü, onlarla bir ağ kurdum ve buraya palet palet mama gönderiyorum. İzmir'de burada yaşadığım deneyimleri anlatarak sponsorlar arıyorum. Kendi inisiyatifimin dayanışmasıyla buraya mama gönderiyorum. Çünkü evet, yakınlarını kaybedenler olduğu gibi evlerini kaybedip aslında Mersin'e, başka bir ile gidebilecekken buradaki sokak hayvanları baktığı sokak hayvanlarını bırakmamak için yüz kediyle çadırda yaşayan hala bir denizim var mesela. O kadınları görmezden gelmemenin sonucunda şu oldu. Onlar kendi aralarında örgütlendiler ve şimdi birinde ilaç yoksa diğerini arayabiliyor. Eskiden afetten önce bundan haberleri yokmuş. İşte ben biraz belki gördüğüm bu e, saha çalışmalarındaki tecrübemi onlara aktardım ve onlar Antakyalı olarak Antakya usulüyle örgütlenmeyi başardılar.
Ne güzel.
<laughs>
Çalışmalarınıza sağlık. E, enerjiniz daim olsun.
Ne demek?
Peki ikinci yıl daha yeni geldik Antakya'ya. İzlenimlerinizi de alabilir miyiz kısaca?
İşte burası biraz benim kalbimi burkan yan.
Yine aynı sokaklar inşaat halinde. Hava, yani ben buraya geldim, sesimden de anlarsınız. E, havanın ne kadar kirli olduğunu, o tozu üstüm, başım, genzimde duyuyorum. Hiçbir denetim olmadan yapılan bu inşaatlar e, ve her gördüğüm moloz yığınına bakıyorum. E, burada daha önce ne vardı onu hatırlamaya çalışıyorum. E, hasta arkadaşlarımız var burada mesela. E, doktor eksiği, tedavi eksiği. E, mesela boşanmak isteyen kadınlar var ve e, hukuk burada işlemiyor, geç işliyor. E, hala kayıp çocuklarımız var. Bunlar için başlatılan işlemlerin hiçbiri sonuca varmıyor. Yani burada bir liyakatsiz de yürüyen bir sistem olduğunu hemen fark ediyorsunuz. E, ben geçiyorum. Dün yanlış yola gece üçte geldim. Karanlıktı evet ama yanlış yola asla giremem. İki yıldır ben buradayım. E, ama öyle denetimsiz bir şekilde inşaatlar yapılmış ki yolu şaşırdım. E, ve burada yaşayan insanlarda bir şey hissediyorum. E, alış, alışıyorlar gibi. İşte ben o alışmayın için buradayım. Yanlış gidiyor, alışmayın biliyorum. Gündelik yaşam mücadelesinde bazı şeyleri yürütmek için ses çıkarmaya ya da hakkını aramaya zaman ayırmıyor insanlar. Ama bizler geldiğimizde onlar da aa evet görülüyoruz, bizim sorunlarımız görünüyor diye onlar da bize dahil oluyorlar ve sonucunda şu olacak, ben biliyorum Türkiye'yi ayağa kaldıracağız biz. Bu Türkiye ayağa kalkacak, Hatay'la ayağa kalkacak. Yani şu anda Türkiye'nin içinde hukuk sistemi, liyakatsizlik, bunlardan bahsediyoruz ya. Eğer bunlar değişecekse Antakya'da değişecek.
Umarım dilekleriniz gerçekleşir. Bize konuk olduğunuz ve bu görüşlerinizi paylaştığınız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Antakya'daki günlerimiz de umarım iyi geçer ve Antakya iyileşir.
Ben inanıyorum.
Teşekkürler.
İyi günler.